Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın Irklar Köşesi'nde sizlere Türkiye'de çok sık rastlanmayan Lagotto Romagnolo ırkı köpekleri tanıtmaya çalışacağım. Türkiye'de çok bilinmeyen köpekler, bu köpekler aslında fenotipleri insanlara böyle çok yabancı gelmeyebilir. Özellikle Poodle ya da Portekiz Su Spaniel'ine benzerliği olduğu için, ama çok rastlanan ırklar değil. Bu ırkın Türkiye'de popülarite kazanması bazı çevreler tarafından trüf mantarı arama ve tespitte bulmada kullanılmasıyla bağlantılı olan bir durum. Aslında çok da sık rastlanan ya da çok sık görebileceğiniz bir ırk değil. İsminden de anlaşılacağı gibi Lagotto'ların kökeni İtalya. İtalya'nın kuzeydoğu bölgesi bu hayvanların orijinleri olarak kabul ediliyor ve American Kennel Club ve FCI tarafından kabul edilmesi de çok eski tarihler değil ama çok eski geçmişten beri kullanılan köpekler aslında İtalya'da, özellikle kuzeydoğu bölgesinde en başlarda ördek avında kullanılan köpekler, daha sonrasında da özellikle trüf mantarı ve bazı mantar türlerinin tespiti, bulunması ve toplanmasında kullanılmak hedefli olarak eğitilmesinden ötürü o bölgeye has bir köpek ama şimdi tüm dünya tarafından tanınan bir köpek. Lagotto'ların en büyük özelliği tıpkı poodle'larda olduğu gibi non-alerjik köpekler olması. Çünkü çok az tüy dökülen bir köpek, kıvırcık yapıda tıpkı poodle'lar gibi bir tüy yapısı var ama biraz daha yumuşak bir tüy yapısı var ve tabii ki tüylerinin su geçirmeye karşı dirençli olması. O yüzden bu köpeklerin tüm su spanielleri gibi, tüm suda kullanılan köpekler gibi avantajlı pozisyonda olmasını sağlıyor ve en başlarda ördek avında kullanılmasının sebeplerinden biri de bu. Lagotto'larda tıpkı poodle'lar gibi çok aktif köpekler, neşeli köpekler, zekaları oldukça yüksek köpekler, eğitilebilirlikleri yüksek, işbirliğini seven köpekler ve orta boy sayılabilecek köpekler. Sınıflandırmada orta boy olarak kabul edebileceğimiz ırklardan bir tanesi Lagotto'lar ve bu köpeklerin tabii ki her köpek ırkında olduğu gibi erkekleri dişilerden biraz daha muskular yapıda, biraz daha iri yapıda oluyorlar ama genel kapsam içerisinde bu köpekler orta boy olarak kabul edilen köpekler. Aktif köpekler olmasına rağmen aynı zamanda ev içerisinde çok rahat yaşatılabilecek köpekler, tıpkı poodle'lar gibi. Aynı zamanda hem hiperkinezi sahibi olabiliyorlar, yani spor yapabileceğiniz bir köpek, aynı zamanda da ev içerisinde de çok rahat besleyebileceğiniz, yani apartman dairelerinde rahatlıkla yaşatılacak bir köpek ama tabii ki egzersizlerine dikkat etmek kaydıyla, çünkü egzersizi seven köpekler, hareketliliği yüksek olan köpekler ama söylediğim gibi itaate yatkınlıkları yüksek. Özellikle bebeklik dönemlerinde düzgün organizasyonlar içerisine girilirse çok rahat köpekler haline gelebiliyorlar. Düzgün egzersiz programlarına tabi tutuldukları takdirde.
Lagotto'ların birkaç renk varyetesi var. Genellikle kahverengi, kırmızı ve soluk kızıl renkte beyazın kombinasyonu şeklinde oluyorlar. Tüy yapısı ve görseli olarak biraz böyle poodle ve dediğim gibi Portekiz su spaniellerine anımsatabiliyor ama Portekiz su spanielleri çok daha büyük formatta olan köpekler. Lagotto'dan çok daha büyük formatta olan köpekler. Lagotto'lar neredeyse minyatür poodle'ın bir tık büyümüş gibi bir vücuda sahip olan köpekler. Tüyleri çok az döküldüğü için bu köpeklerin ev içerisinde tercih edilebilecek ırklardan biri. Özellikle çocukları veyahut da ailesinde alerjisi olan, alerjik bünyeye sahip olan aileler için çok uygun köpekler. Tıpkı poodle'lar gibi Lagotto'larda seçilebilecek olan köpekler. Bu köpeklerin bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor bu ırkta. Lagotto'ların normalde trüf mantarı aramada kullanılmasında bir, burunlarının çok kuvvetli olması, çok iyi koku alabilen köpekler olması, hırslı, iş yapmayı seven köpekler olması, iki, buldukları trüf mantarını kazarak çıkartmaya yönelik tırnaklarını ve patilerini iyi kullanan köpekler. Bu sebepten dolayı bir Lagotto'nuz varsa tırnak bakımına dikkat etmeniz gerekiyor. Güçlü bir tırnak yapısı var, hızlı uzayan bir tırnak yapısı var. Özellikle tırnaklarının ara ara trim edilmesi, kısaltılması önem kazanıyor ve bu hayvanların kazmaya yönelik bir dürtülenmesi söz konusu olduğu için bahçenizde veyahut da evinizde özellikle kazma davranışının tedbirlerini almanız gerekiyor. Buna karşı bir yatkınlıkları var. Bu duruma karşı bir yatkınlıkları var ırk özelliği olarak. Tabii ki bu köpeklerin yine tıpkı Poodle'larda veyahut da Portekiz su spaniellerinde olduğu gibi dikkat edilmesi gereken nokta tıraş olgusu. Kesinlikle makine tıraşına maruz bırakmamak gerekiyor. Hep makasla kısaltma, tüyleri curly yapıda, böyle kıvırcık yapıda olduğu için özellikle ıslandıktan ve kuruduktan sonra kıtıklaşma ihtimali çok yüksek. Doğa gezintilerinde pisi otlarını, pıtrakları toplama ihtimali çok yüksek. O yüzden düzenli olarak taranması ve ara ara makasla trim yapılarak kısaltılması tüylerinin gerekli ama makine tıraşı her bununla ilgili videoda söylediğim gibi önermediğimiz şeylerden biri. Çünkü makine tıraşı yaptığınız zaman köpeğin alt tüy yapısında bozduğunuz için hem bu suya karşı olan direncini ortadan kaldırıyorsunuz hem de ultraviyoleye olan direnci de ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Aynı zamanda soğuğa karşı olan koruma görevini de zedelemiş oluyorsunuz tüy yapısında. O yüzden makine tıraşını kesinlikle önermiyoruz. Mutlaka makasla trim edilmesi gerekiyor. Bu ırkın Çok fazla genetik hastalığa yatkınlığı yok. Bir kendine ait olan LSD ismiyle anılan bir nörolojik hastalığa, ırk spesifik nörolojik bir hastalığa yatkınlığı var. Onun haricinde kalça displazisine biraz yatkınlığı olan köpekler, bazen alerjik reaksiyonları gözlemleyebileceğimiz köpekler. Böyle çok spesifik bir Cavalier King Charles gibi birçok genetik hastalığın kombinasyonunu bünyesinde barındırma ihtimali olan köpekler değil. O yüzden genel anlamda sağlığına baktığımız zaman seçim konusunda çok fazla handikapı olmayan köpekler. Genellikle doğru yetiştirildiğinde özellikle çocuklu aileler için oldukça aktif, neşeli köpekler olduğu için ve toleransları yüksek köpekler olduğu için seçilebilecek köpekler ama bir Lagotto edinmek istiyorsanız mutlaka onun da bir egzersiz programı olması gerekli olduğunu aklınızdan çıkartmayın ama eve çok uyumlu olduğu, özellikle tüy bakımının önemli olduğu, enerjisini mutlaka bu avlanma dürtüsünün yüksekliği, koku alma dürtüsünün yüksekliğine bağlı olarak sakla bul, saklan bul, at getir gibi oyunlara ihtiyaç duyduğunu unutmamanız gerekir.